Türkiye'mizde çingenelerle bilerek ve isteyerek evlilik yapılmamaktadır. Bu anlayışın İslami bir nedeni var mıdır? Hayır, yoktur. Çingeneler de eğer İslam standartlarını yaşamak istiyorlarsa yaşamalarında hiçbir engel yoktur. Birçok insanları biz dışlarız, kendimizden küçük görürüz. Bu yanlış bir şeydir sevgili kardeşlerim. Çingeneler de bir ırktır. Onlar da bizim gibi insandır. Küçük görmememiz lazım. Aralarında mutlaka Allah'a inanan, Allah'a ulaşmayı bilen insanlar çıkacaktır. Evlilik yapılmaması belki bir gelenek haline gelmiştir. Ama evlilik yapılamaz diye bir olay söz konusu değildir. Bu anlayışın İslami bir nedeni var mıdır? Yoktur. İslam'da ırklar, dinler, renkler yoktur. Sadece insan vardır. Sadece bir tek din vardır. Kainatın tek dini Allah'a ruhu ve için nefsi ve iradeyi teslim etme dini. Onun için o insanı biz çingene olan kardeşlerimizi dine adapte edip onların da dinlerini yaşamasını temin etmekle mükellef olanlarız. İki, çingenelerden kız almak ya da çingenelere kız vermek dinimize göre uygun mudur? Bir yasak yok. Değil midir? Uygun değildir ifadesi geçerli değil. Nedeni zaten negatif cevap vermediğimiz için nedeni de yok. Yani onlar da bizim gibi insan ve de böyle bir şey dinde insan ayrımı yoktur.